O sahneye çıktığında sadece bir karakter değil, insanın karanlık tarafında oynar.
Vanity. Definitely my favorite sin.
Öfke, tutku, pişmanlık, delilik. Hepsi onun yüzünde aynı anda yanar. O Michael Corleone, o Scarface, o Frank Serpico. Bazen şeytanın ta kendisi, o Al Pacino. bin dokuz yüz yetmiş ikide Michael Corleone rolüyle dünya onu tanıdı. Stüdyo başta istemedi. Fazla sessiz, fazla sıradan dediler. Yanıldılar. Başka bir Corleone olamaz. Pacino'nun sessizliği Michael Corleone'yi efsaneleştirir. Hiçbir ses yok, sadece bakışlar var. Say hello Kibir, şiddet, güç, hepsi tek vücutta Tony Montana ve Scarface.
To my little friend!
Tony Montana'nın gözlerinde çılgınlık vardır. Konuşmasında çılgınlık vardır. Her hareketi agresiftir. Michael sessizdir, Tony çığlık atar. Bu filmden sonra Pacino sadece bir aktör değil, bir ikon oldu. Serpico da yozlaşmaya karşı direnir ve sadece gerçekle yaşar. Dog Day Afternoon'da ateş, para, aşk, ölüm, her duygu onun vücudunda hayat bulur. The Devil's Advocate'da Pacino, tanrı gibi konuşan, tanrı gibi davranan şeytanı oynar ve insanı ürpertir. Keanu Reeves, Pacino'nun açılış sahnesinde gerçekten korkar. Pacino'nun gözlerine bakıp şaşırır. Setinde bu oyuncu normal değil der. Pacino cevap verir. Tabii ki değilim. Şeytanı oynuyorum. Al Pacino dokuz kez Oscar adayı gösterilir. Scent of a Woman filmiyle sadece bir kez kazanır. Heat, Carlito's Way, The Irishman, burada sayamayacağımız bir sürü film ve filme etki Pacino sinemasının ta kendisidir. Kendi sözleriyle anlatmak gerekirse anladım, ben oyuncu değilim. Ben oyunculuğun kendisiyim. Daha fazla sinema içeriği için bizi takip etmeyi unutmayın.